Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok uzun süredir video gelmedi ve çok uzun süredir ben Brawl Stars oynamıyordum. Bunun da sebeplerinden bir tanesi öncelikle söyleyeyim, ben L G S öğrencisiyim. Yani hani haliyle de L G S'ye girmem gerekecekti bir süreçte. Çalış, çabala derken ve L G S stresini yönetip L G S'ye girme derken bu kadar uzun süredir yani uzun video gelmiyordu. beş gün bu arada, çok da uzun bir süre değil. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorduk. Bugünkü hemen amacımızı açıklayayım. Bugün arkadaşlar e, LİLİ'Yİ elli, elli rank yapmak, yani max rank yapmak. Bir de arkadaşlar oyun çok değişmiş yani ben harbiden uzun zamandır oynamıyordum ve oyun acayip değişmiş. Baksanıza şunlara. Bunlar ne yani, kupa yolu artık böyle mi olacak? Aklıma bir sürü soru işareti var. O zaman LİLİ'YE elli rank yapalım. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Bu arada Bull'un aksesuarı ne olmuş? Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar herhalde oyun acayip mi değişti? Bana mı öyle geliyor? Ya oyuna bir şeyler olmuş yani, hepsine bakacağım zamanına gelince. Bir, bir dakika yeter, şimdi gitmemem lazım. Tamam, bu benimle arkadaş olmaya çalışıyor ya. Aynen arkadaş olalım Bull'la. Çünkü bu biraz tehlikeli de yakınımıza sokmayalım yoksa öleceğiz. Ya da yok ya, özelliğimiz var aslında yani. Kaçarız her türlü de kaçamayabiliriz. Bak geliyor hemen dibimize dibimize doğru. Bekle kanka. Tamam tamam arkadaşız. Tamam şimdi güzel bir pozisyondayız. Bir dakika. Bize vurmaya çalışıyor şu an. Tamam, kit gelecek belliydi. Şimdi geri dönüyorum. Eyvah, çok kötü bir hamle yaptık. Tamam öldük sanırım. Ya bu sen niye beni öldürmeye çalışıyorsun? Bakalım kaçıncı olduk, sanırım altıncı, evet. Tamam sorun yok, çok da eksi yemedik ama benim hatam yani gene. Bakalım hemen bir ödülümüzü açalım. Güzel, hemen sıradaki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden yani ilk dörde kadar mücadelemi göremediniz. Bir tane Edgar var. Tamam. Sütü var şu an bak, çok güzel. İlk dörtteyiz bu arada. Mükemmele de atladık. Tamam. Ah be, yanmasaydık iyiydi. Tamam tamam sıkıntı yok. Şöyle hemen ulti katalım. Tamam bir daha atlayalım. Olmadı. Her zaman olmaz zaten. Tamam artık ya, bir özellik basma zamanı geldi. Şimdi gel bakayım buraya. O, o da farkında. Bir dakika ya, acaba biz özellik bastığımızda görüyor mu? Yani göremez çünkü özelliği gereğiyle göremiyor. Hadi bakalım. Eyvah. Eyvah yine eyvah, çok kötü şu şeyler oldu. Şu an adam bizi sıkıştırıyor, çok kötü. Tamam şimdi görebilir artık yani. Farkında özellik bastığımızın. Yok, hiçbir şekilde özellikle yakalayamayacağız bu adamı. Ultili. Abi yok ya, ikidir ulti de olmuyor. Biraz sıkıntılı yani. Ee, tamam. Edgar aslında onun üzerine atlasa yani, o da benim tarafıma atlamak zorunda falan kalsa yakalarım aslında. Güzel olur yani. Eyvah bir dakika, Edgar basa sakın bana atlama. Tamam oradaki Stu garanti artık öldü diyebilirim veya Edgar. Tamam Edgar'ı öldürdüm. Hadi beş gün var. Tamam Stu da öldü. Ha hesaplaşmadayız, mükemmel. Hadi. Tamam hemen kaçalım. Şöyle güzel. Biraz can daha. Tamam. Öldük ya. O zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim. Evet hemen sıradaki maçımıza geçtim. Bu arada arkadaşlar şuradaki mor şey herhalde bizim ustalığımızın, bilmiyorum.
Bu arada asıl bence korkulması gereken maçlar bu maçlar. Çünkü nedenini hemen söyleyeyim. Şöyle ki yani bunlar son maçlar olduğu için yani kırk yedi rankın son maçı mesela. Hani böyle son maçlar bayağı yani korkutucu oluyor. Yani benim için en azından yani her zaman böyle olmuştur yani. Ya böyle ulaşmak istediğim hedefin son maçı çok korkunç ya da ondan önceki maç falan çok korkunç oluyor böyle hani. Korkunç şu anlamda zor oluyor yani maçlar. Rakipler çok daha zor geliyor. Tamam şimdi bir dakika. Kanka senden biraz kasılmaya çalışayım ulti. Tamam. Daha fazla vurmasın bana ultisiyle. Mükemmel bir aksesuar olduğunu düşünüyorum ama daha, daha sonra da kullanabilirdik. Çünkü ultisiyle vurunca hani, hani çok daha fazla üzerime gelmeye başlayacaktı yani onun özgüvenini alıp. Veya ultisi yeniden dolacaktı veya benim canım azalacaktı işte. Yani bunlar bu sebeplerden. Tamam bu arada bir şey diyeceğim. Sanırım orada. Edgar bu arada atlarsa direktman kaçarım. O yüzden Edgar'dan korkmuyorum hani. Tamam bir dakika. Yalnız bir dakika Edgar'ın şimdi şeyi olacak ultisi, benim özelliğim yok. Hemen kaçmam lazım buradan. Edgar da farkında bu arada, geliyor. Hadi tamam gelmedi ya. Son dörtteyiz bu arada ya aslında. O kadar da zor değil. <laughs> Şaka şaka. Ama yani maç zor biraz. Şimdi şöyle e, son ikiye veya son bire kalırsak çok iyi olacak. Tamam ya ben burada biraz pusayım geliyorum. Evet şimdi çıkmak zorundayız. Bibi geldi. Hemen o da geriye doğru karşımıza anladı mı? Eyvah. Oo arkadaşlar en çok büyük ihtimal çok büyük ihtimal dördüncüyüz. Rakipler eğer ki birbirlerini satarlarsa dördüncü olmayacağız. Onun için garanti dördüncüyüz. Şu an aksesuarımın burada olduğunu zannediyor. O yüzden bir şey yapmıyorlar. Bir bak lütfen. Bak satmayalım birbirimizi. Aha sat sat. Onu sat onu sat onu. Lütfen sat onu. Hadi sattım. Mükemmelsin Bibi. Son üçteyiz. Abi direktman canım çok az kalınca basacağım. Edgar bana oynayacak şu an çok belli. Çünkü Bibi oynayamaz. Tamam hadi gel bakalım. Tamam Edgar oynamaya... Tamam canım çok az bastım. Eyvah bir dakika canım gidiyor. Hadi yes son iki. Abi gaza gitmeseydik birinciydik ya. Çok kötü oldu neyse. İki kupa iki kupadır. O zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim. Arkadaşlar böyle maçlar çok ince maçlar yani. Ultinizi, özelliğinizi saklamanız gereken ve durduk yere basmamanız gereken maçlar. Mesela ben geçen maç durduk yere ulti ve özellik bassaydım kaybedecektim ve üçüncü olacaktım veya dördüncü olacaktım. Yani yerinde her şeyi kullanmanız lazım. O yüzden çok zor. Yani hani bu kupalarda, bu maçlarda yani dünya birincilerine Allah sabır versin ne diyeyim. O adamlar bir de bir maç bulmak için yani elli dakika kırk dakika bekledikleri oluyordur kim bilir. Tamam belliydi bu adamın özellik basacağı zaten ama öldü. Şu an bu arada çok avantajlı durumdayız. Herkes benimle arkadaşlık kurmaya çalışacak çok büyük ihtimal. Çünkü altı yüküm var. Şu bazı da hemen almaya bir dakika. Pardon kanka. <laughs> Bazın şimdi öyle değil. altı yükümün olması aslında beni çok güzel bir avantaja geçiriyor ama o adamın da beş yükü var bak mesela. Tamam. Dediğim gibi vurmasın o bana kesinlikle. Ha şu şeylerin özel... Vay çakal.
Git buradan. Bir dakika, kit gelecek. Bak bak, aha geldi, biliyorduk zaten. Oradan da o gelecek şimdi. Bu kadar kolay mı diye. Evet, sonuçtayız. Şu an yedi yüküm var. Avantajlı taraf benim. Hem zaten öyleydim. altı yüküm vardı geçen de. Şimdi gel buraya. İyice avantajlı taraf benim. Bak normalde o bazın ölmesi lazım. Eyvah. İyi ki de bazın oraya atlamışım var ya, yoksa çok kötü olacaktı sonumuz. Bas sen gel bakayım buraya ya. Sen hak etmiyorsun. Ya Allah. <laughs> Üçüncü olduk arkadaşlar ya, sıkıntı yok ama yine kendi şeyimin bedelini ödedim. O zaman hemen sıradaki maça geçelim. Oy arkadaşlar, maç gerçekten çok zor bu arada, onu söyleyeyim. Ya Byron, Allah aşkına için sal o yükü bana ya bak. Heh vuram, ah be vurdu bir tane, tamam. O zaman bırakmıyorlar arkadaşlar, bak onunla vuracak. E, ve bu yükden sonraki yükü de vuracak. Bastığında basacağım. Tamam, mükemmel. <laughs> Vuramadı da yükü o aldı değil mi? Ha tamam, almamış yükü. Korkudan almadı yükü. Tamam hadi bırak artık, bak bırak. Bir tane vurmasan ölmezsin. Böylelerini hiç sevmiyorum ya. Bir tane vurmasan sanki öleceksin. Şimdi bu bizi rahat bırakmaz yükleri aldık diye. Bakayım geliyor mu? Gelmiyor, tamam ya, güzel. Huh. Şimdi gerçekten bu maç bayağı stresli yani. Bu maç hatta belki de şu an yani şu an hatta belki de değil. Bu videoda attığımız en zor maç. E, Bas sen ne yapıyorsun kanka? Oo, bir de canımızı da çok fazla azalttı. O kadar düşük canı vardı, eyvah. Keşke sıkmasaydık. Evet arkadaşlar, her maç talihsiz ya. Arkadaşlar her maç böyle talihsiz olaylara başımıza gelebiliyor maalesef ki. Bu maçta da öyle çünkü Edgar bassaydı çok güzel iyileşecekti. Tamam. Burada. Bak sen yükünü kır bak. Bana bak bulaşacak şimdi. O garanti. Allah'tan Lili'nin mermisi çok hızlı. Arkadaşlar şu an gerçekten kupa çok düştü. Ben kırk dokuz rank olana kadar hiç gelmeyeceğim. kırk dokuz rankta görüşürüz. Arkadaşlar şu an kırk dokuz ranka kadar çıktım. Bu arada maçların hepsi de peş peşe. Bayağı biraz hani zor maçlar, kaybettiğim maçlar da oldu genel arada. Ama çoğunlukla hepsini kazandım. O zaman zaten son iki maç kaldı yani ilk üçe girersek. O zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim. Evet, maça başladık. Kaybettiğimiz bir saniye bile bizim için çok önemli. Çünkü rakipler hemen gelecek ve yükleri kıracak. Bu arada bizim çok büyük bir şansımız var. Ee, şu an ses geliyorsa rahatsız olmayın. Bizim şu an çok büyük bir şansımız var arkadaşlar. Bu da yükleri rakiplerden erken toplayabilmek. Tamam, mükemmel. dört yük olduk bile. Zaten haritada yani sınırlı yük veriliyor. Ve yük olarak rakiplerinize üstünlük sağladığınız zaman her konuda sağlamış oluyorsunuz. Tamam, Kaze geldi bir tane. Ben bu Kaze'yi hala denemedim hiç ya. Anlamadım nasıl bir şey karakter. Aa, bu ne işi? Eyvah. Eyvah, bunun böyle patladığını bilmiyorum. Bak baza bak bak. Hemen de gelmeye çalış zaten. Hemen de gelmeye çalış zaten sen. Tamam, öldü şu an. Kaze, o Kaze nerede ya? Ona, ona ben neyse. Tamam, şu an El Primo ile eşitliyiz. Yani bunu da bir göstermiş olayım ben. El Primo ile. Oradaki El Primo ile eşitiz şu an. Aramızda hiçbir fark yok olarak. Bir dakika ya, ben niye ulti kasmıyorum ki? Mükemmel olur.
Tamam, iki tane daha bu. Mükemmel. Huh, ultimizi kastık. Ortadayız. Bekliyoruz arkadaşlar şu an. Ee, adam gelirse falan direktman dalacağım ve yani benden daha fazla yüklüyse kaçacağım da değildir çok büyük ihtimal. Şu an hala son beşteyiz. Bir kaydı kapattım. Kimse ölmüyor ya, yemin ederim. O zaman ben de son üçte falan geliyorum yani. Arkadaşlar son üçe geleceğim benim de hala son beş var. Herkes çalısına pusmuş. Ya şu an e, şey yani şuradaki tüm gazlar, eyvah. Biraz kötü oldu. Minecraft'ta o kadar alışmışım ki ekran yukarı kalmaya. Eyvah bak Leon. Ya Leon vallahi atlarım bak. Tamam, Spike geliyor. Mükemmel. Bak şimdi izle. Bak şimdi o sıkıyor değil mi oraya? <laughs> Yalnız bir dakika bir dakika. Çok sıkıntı bir durumdayız şu an. Güllük falan. El Primo da geliyor bu arada. Fark etti onu. Eyvah. Arkadaşlar ben elli kademe olunca geliyorum. Zaten elli kademeden sonra da yirmi kupa kalıyor. O zaman hadi bakalım ben geliyorum. Evet arkadaşlar bu son maçımız. Hadi bakalım. Hiç kesmeyeceğim. Uğurlu dokunsun ve uğurlu olsun. Uf, ben biraz heyecanlandım ya. Daha önceden çok fazla yani elli rank karakter yaptım ama hani gene insanın içinde bir heyecan tabii ki de basıyor. Şimdi hemen yükümüzü kıralım. Tamam Leon ya, o bize artık bulaşmaz da. Bu arada internet biraz kötü olabilir şu an, hani başka bir odadayım. <clears throat> Tamam. Ay dur bekle. Eyvah. Keşke özellik basmasaydım. O da hemen görünmezlik basmış. Ya adam da akıllı bu arada, hani o da güzel oynuyor bence. Neden bu kupada kim güzel oynamıyor ki? Arkadaşlar gerçekten olduğum çalıda bekledim. Bak o kadar o kadar hızlı öldüler ki herkes. Şimdi garanti yapacağız diye bir şey değil ama son ikiye girersek garanti yapıyoruz. Tamam bekle. Çok basit yapacağımız şey. Aynen. Biliyoruz bizim orada olduğumuzu. Evet o da farkında. Bak. Çakala bak, öldüremezsin beni ya. Git şuradan. Diğer adamlar da bir dakika ya, o niye saklanıyor? Eyvah. Ha tam diğer... Aa o da Kaze'ymiş. Bak bekle bir bek. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bakalım olduk. İnşallah inşallah olmuşuzdur çünkü hani bir daha o strese girmek istemiyorum. Olduk arkadaşlar. Şu an tam bir Evet arkadaşlar yaptık sonunda. Bu, bu videoluk da bu kadar olsun. Başka bir herhangi videoları için e, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.